Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz.
Let's go!
Ben de şey yapmıştım arkadaşlar. Şuradan. Evet. Bütün elmaslarımı topluyoruz. Şu sesi de kısalım. Billahi. Arkadaşlar bu arada benim bir tane daha Brawl Stars hesabım vardı. Ama onda 300 kupa falandım. Ama arkadaşlar burada bir tane yani Supercell ID'mi bilmediğim için yani yapamadım ama bakın bir gün video çekeceğim demiştim, oyun videosu. Ve çektim gördüğünüz gibi yani. Buradan. Hadi bakalım. Biz buyuz bu arada, yeşil olan. Aha. Ya bu alıştırmaları geçmek istiyorum aslında ama olmuyor ya. Sizinle birlikte savaşacağız. Hadi ama ya ne oluyor? Ben nereye ateş ediyorum? Arkadaşlar bu arada Brawl Stars'ı değiştirmişler. Yeni sürümü var. Ben de bunu daha yeni öğrendim. Yani bu yeni sürümü şu an. Dedim ha. Hadi ya bir an önce yani artık. Bakın. Şu ortadaki karakteri ben çok sevdim. Spike tutan. Hadi bakalım. Adım ne olsun? Adım Hunter olacak arkadaşlar. Ben Hunter savaşçı diyorum. Hunter'ı çok seviyorum ben. Yani. Evet arkadaşlar bir dakika. Tup tup tup. Tup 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 tup. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi oynayalım. Biraz sesini azalttım. Ama altı küçük. Gidelim. Ya o seriyle oynamayı da hiç sevmiyorum ben nedense. Siz seviyorsanız arkadaşlar videoya like atın. Allah herkes öldü. Ananı git oğlum git git git, bana yaklaşan. Bana yaklaşanı sıkarım. Vallahi yaklaşanı sıkarım. Arkadaşlar şu an ay öleceğiz. Tek biz kaldık yani, böyle bir şans da yok. Bizim takım Floss arkadaşlar. Ay boşa sıktım. Ben geri zekalı. Niye böyle oldu ya? Ben var ya hep şuraya sıkacağım hiç kimse gelmesin diye. Nasıl taktik? Vallahi çimenlerden, mimenlerden geliyorlar arkadaşlar. Ay kırmızı takım Floss diyor. Ya en fazla bize de değil. Ya gelsene çocuğum, bir oynayamadın ya. Hı. Hayır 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 hayır. Kabul etmiyorum ya. Şu bir ölsün de. Ay bu ölsün. Bu herkes hepsi bunda. Yani yemin ederim arkadaşlar. Bu kadar da olmaz ya. Uf. Kızgınlaştım, bir kere daha oynayacağız ama. Evet hadi bakalım.
Arkadaşlar Minecraft videosu çekerdim ama bu telefona yükleyebildim. Bu arada ben Enes Batur'un o MediaMarkt çekilişine katıldım arkadaşlar. İnşallah bir telefon çıkarsa tablet de olabilir. Oraya valla Minecraft falan filan yükleyeceğim. Sonra arkadaşlar videosunu çekeceğiz. Ya git Allah'ını seviyorsun. Ay iki elmasla biz karın mı doyuracağız da? Oh, bu sefer güzel attım ama yani. Bana atıyor. Ya o Dynamike var ya, o Dynamike'ın ağzını sıçacağım arkadaşlar ben birazdan. O Dynamike her şeyi mahvediyor. Bakın her yerde bombasını görüyorum. Hayda hadi ya. Ne oluyor? Aa! Bana attı bak bak kerize bak bak. Herkes oraya sıkıştırıyor, kendisiyle savaştırıyor sonra da. Ya benim bir şeyim de olsaydı süper gücüm. Heh oy gözlerimin içi. Gel buraya gel. Ben var ya bütün bu bizim takımdanmış. Ben de sandım. Herkes birbirine karıştırıyorum arkadaşlar. Benim peşimden geliyor diye ben de bir bot sandım o çocuğu. Botla oynuyoruz biz bu arada ya. Ah o Dynamike bizimki daha güzel oldu. Oh ya arkadaşlar yemin ederim sonunda kazandık ya. Vallahi ölecektim hatta. Aa, ne oldu Shelly, ne oldu? Tamam diyelim şuna. Ama ben bir daha oynamak istemiyorum. Ya Shelly'yi koyarım. Ad rengi pembe olsun, aynen aynen. Pembe olsun. Brawl Pass arkadaşlar, ha büyük kutu kazanmışız. Ben Brawl Pass'ı biliyorum. Eski hesabımda da vardı. Aynen şu Colette'i çok merak ediyorum arkadaşlar ama alamıyoruz ya. Kötü Colette de var. Görevler yokmuş. Ya ne yapıyoruz anlamadım ki ben de. Çü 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 koymuş arkadaşlar adını ya. Çü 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 ne Allah'ınızı seviyorum. Sizi öldürürüm anlamına geliyor bu. Ben de boşa sıkıyorum ikide bir ya. Abo Rosa var. Vallahi bittik işte. Şu an ben dalga geçmem. Şurada Spike ve El Primo neden var? Şu kim ya? Şunu tanıyamadım şu sarıyı. Çorap Festival. Aa, arkadaşlar burada da şeyler var. Bakın. Aman biz buraya savaşmaya geldik ya. Oyuncak bakıyoruz. Lan! Oh, oh gözlerim dolsun. Ölmedi. 215 kalıyoruz da ötüyoruz arkadaşlar ya. Yemin ederim. 6 dakika olmuş.
Check it out. Sen orada mı yani saklanabileceğini sanıyorsan bence iyi düşünemiyorsun. En fazlaları bendeymiş aynen. Var ya ben ölürsem işleri bitti. O yüzden direkt ben kaçıyorum arkadaşlar. Allah bak şunu öldüreceğler. Allah. Ya 4 saniye daha dayanın. Hayır ya. 4 saniye. Ah vallahi kazandık. Vallahi iyi, ben de iyi Brawl Stars oynuyorum. Yıldız oyuncu havan olmuş. Bakın şu karşı takımdakini söylemiştim. Çocuk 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 koymuş adına. Bak herkes Shelly'ydi. Bizim takımdaki herkes Shelly'ydi. Kutu aldık, açalım mı? Ya ama ben bunu istemiyorum ama bize zorla yaptırıyor biliyorsunuz ki. O yüzden ben daha fazla yükseltmek istiyorum. Bir Nita gelsin en az. Nito yani. Nito ne? Ay dur Allah'ını seversen. Ay. Ay ne oluyor? Ay ne oluyor? Bir dakika arkadaşlar. Hı. Şuradan görebileyim. Tamam. 7 dakika olmuş. Bence biz böyle bir 10 dakikaya kadar falan oynayalım. Sonra arkadaşlar videonun devamını istiyorsanız lütfen videoya like atın. 5 like gelirse arkadaşlar videonun devamı gelecek. 5 like diyorum size bakın. Bir de kanalıma abone olursanız 16 abonemiz var arkadaşlar. 17'ye çıkarsa bu videonun devamı falan gelecek işte. Süreleri gelecek. Sonra like'lar ve aboneler 20. Bu arada 20 abone yapalım lütfen. 20 abone olduğunda Minecraft videosu çekeceğim, söz veriyorum size. 20 abone yapın, Minecraft videosunu da bekleyin. Artık imkanımız var çünkü bu uygulamayı yükledim. Tamam mı arkadaşlar? İnşallah olur yani. Ay bir dakika. Bak bak şey koymuş. Biz de yapalım. Biz Shelly koyalım. Kendimiz Shelly'yiz. Biz niye Shelly'de koyduk ki? Şunun süresi dolsun da bari ona şey yaparız sonra. Kaç dakika olmuş? Aa vallahi süper güçlü oldu. Sen çimenliğe mi girsin? Ana kaçıyor la. 8 dakika olmuş. 2 dakika daha çekelim. Ye ye bebe ye ye çocuk. Ye ye bebe ye çocuk.
Ye ye baby çiçi açı. Aa, sinirlendin. Ben de mutlu oldum. <laughs> Çünkü öleceksin. Yeah, bak öldü arkadaşlar. Nasıl kendimizden eminiz ama yani. Ay şunu da çok güzel. Ay ay biz öldük. Oh, ay, kaçın kaçın abim, kaçın kaçın, aldılar aldılar, vallahi aldılar. Ben şu şeleye yaklaşanı, tamam. O zaman iyi taktik bilmiyorum. Ana, ana. Ben de vuramadım. <laughs> Ya yıldız oyuncu yani ben neden olmuyorum arkadaşlar? Ben şunu da anlayamadım. İki rütbe orada çok güzel gerçekten, yemin ederim bana. Altın yağmuru diyor bir de, deli midir nedir ya? Arkadaşlar 10 dakika tam oldu. Videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Hem de iyi oldu. Bir diğer videomuzda arkadaşlar. Ay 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 ay. Ay Allah. Bir diğer videomuzda arkadaşlar ne yapacak mıyız? Nita ile oynayacağız. Kanalımıza abone olmayı unutmayın bu arada. Astronot Sprout falan gelmiş. Ay Surge güzel. Arkadaşlar bir sonrakinde Nita ile oynayacağız. Nita'yı şimdi kaçıyorum. Evet, 5 like sonra Nita geliyor arkadaşlar. Bye bye.